Arkadaşlar, herkese merhaba. Bu dersimizde sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde tablomuzu nasıl kodla oluşturabiliriz bunu görmeye çalışalım. Buradan new query diyoruz arkadaşlar öncelikle ve başlıyoruz. Create table diyorum. Yani bir tablo oluştur. Tablomuzun ismi ne olsun? Aynı isimli olacak. Giriş table. Sileceğim ben öncekini zaten. Sonra arkadaşlar parantez aç kapa yapıyorum. İçine geliyorum. İlk başta kolonumun ismini belirtiyorum. ID adında bir tane kolonum olacak. Bu kolonum integer veri tipinde değerler tutacak. Ve primary key diyorum arkadaşlar. Şimdi bu primary key nedir? Şimdi bu şu arkadaşlar. Şöyle bir örnek üzerinden gösterebilirim. Buraya geldik. Benim buradaki kolonum ID kolonum ben primary key yapmazsam bir diğer kullanıcı buraya geldiğinde ID'si 1, adı Yakup, şifresi 2 ve personel olsun geçti. Şimdi arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama ID kolonumdaki bir değer iki kayıt içinde tekrarlanmış oldu. Şimdi ben nasıl, yani şöyle düşünebiliriz. Bugün mesela bir polis birine ceza yazacak. TC'sini istiyor. Şimdi o TC'ye sahip kişinin birden fazla varsa, yani bir TC'yi 5 kişi kullanıyorsa polis ceza yazarken 5 kişiye birden ceza yazmış olacak. Çünkü aynı TC'yi kullanıyorlar. Şimdi ben de burada Enes'i alacağım ama Enes'i alırken Yakup da gelecek. Çünkü ID değerleri aynı. İşte biz nasıl TC kimlik numaraları milyonlarca insanın farklı ve benzersizse biz de buradaki ID kolonlarını benzersiz yapabilmek için buraya 1 yazdıysam buraya 1 yazdığımda hata vermesini istiyorsam biz burada primary key yani birincil anahtar constraint'ini kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten constraint yani kısıtlayıcılar bölümünde ben bunu zaten daha detaylı diğerleriyle beraber anlatacağım. Şimdilik bu kadar bilseniz yeter. Belirtmiş olduğumuz kolonu benzersiz unique yapmamıza olanak sağlayan bir kısıtlayıcıdır. Kolonumuzun ismini belirttik. Veri tipini belirttik. Buranın benzersiz olacağını belirttik. Ve not null var arkadaşlar. Boş geçilemez demek. Ama bunu kullanmaya gerek yok. Zaten primary key hem unique hem de not null oluyor. Buna gerek yok. Yani boş geçilememesini sağlamış oluyoruz bu şekilde. Virgül koydum. Bir sonraki kolonu tanımlayacağım. Buraya kullanıcı adı diyorum. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. Veri tipi varchar, işte uzunluğu işte 40 diyebilirim. Virgül koydum. Hatta virgül koymadan önce not null diyorum arkadaşlar. Ne demek bu? Boş geçilemesin demek Türkçesi. Kolonumun ismi, veri tipi ve boş geçilemeyecek bir kolon olduğunu belirttim. Şifre diyorum. Buna da varchar 40 dedim ve not null diyorum. Boş geçilemeyecek.
Ondan sonra bizim bir de yetkimiz vardı. Buna da varchar, hatta farklı bir tane kullanalım. Nvarchar kullanalım. 40 diyorum buna da. Bu da boş geçilemesin arkadaşlar. Hatta geçilebilsin, farkı olsun diğerlerinden. Bu şekilde tanımlamış oldum. Ondan sonra bunları seçip sol üstten execute diyerek bu işlemleri kaydedeceğiz. Fakat ne diyecek? There is already an object in the database. Database'inizde zaten bu isimde sahip bir tane tablo var. Bunu geliyorum buradan sağ tık delete yapıp siliyorum. Ve bunu şimdi execute ettiğimde başarılı bir şekilde çalıştığını gördüm. Tabloya sağ tık yapıp refresh yaptığımda giriş table'ımın oluştuğunu görebiliyorum. İçini açtığımda da şunu sileyim. Eskisini açıyor. Yeniden içini açtığım zaman içi boş. Kayıtları girelim. 1 Enes, 1 admin olsun. 2 diyorum. Bilal 2 insan kaynakları olsun. Bu şekilde. Şimdi mesela ben bunu gelip 2 değil de 1 yaparsam ve aşağı geçersem hata verecek arkadaşlar. Diyecek ki sizin, bakın, the duplicate key value is. Sizin bir key değeriniz iki kere duplicate çiftlenemez diyor. Yani birden fazla kez olamaz. İşte biz buradaki kolonumuzu primary key olarak işaretlediğimiz için buradaki bir değer iki kez yazılamıyor. İşte bu da bize benzersizlik kazandırmış ve programda da erişirken de bize bir kişi üzerinde işlem yaparken diğerinde aradan kaymasını engellemiş oluyoruz. Çok önemlidir bu primary key. Bu şekilde sizlere gösterebilirim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.